Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, yirmi dört Temmuz otuz Temmuz haftası size neler getirecek? Sevgili ikizler, bu hafta artık Güneş Aslan Burcu'nda ve yaratıcı, cömert, sıcak enerjisini sizin zihinsel çalışmalar, eğitimler, kısa yolculuklar, ticari projeler alanınıza yansıtacak. Kardeş ilişkileriniz, yakın akraba ilişkileriniz ön planda olacak. Eğer planladığınız eğitimler, kurslar varsa bunlarla ilgili çok daha rahat ilerleyebileceksiniz. Bireysel ifadenizi, yaratıcı yeteneklerinizi iş alanınıza, zihinsel projelerinize daha kolay aktarabileceksiniz. Diğer taraftan burcunuzun yönetici gezegeni Merkür bu hafta Başak Burcu'nda ve sizin ev ve aile alanınıza yerleşiyor. Bu da demek oluyor ki ev daha kalabalık olacaktır. Evde daha fazla vakit geçirmek söz konusu olabilir. Misafirleriniz, akrabalarınız sizi ziyaret edebilir. Evle ilgili tamirat, tadilat işleriniz varsa, yenilemek istediğiniz araçlar, gereçler varsa veya elektronik sistemler varsa bu haftadan itibaren bu konulara eğilebilirsiniz. Diğer taraftan ebeveynlerin veya ailenin sağlık sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Beslenme, mide ve bağırsaklar bu hafta sizin için ön planda olacak. Sevgili ikizler, bu haftanın zor açısı Venüs ve Satürn arasında gerçekleşecek. Bu da ilişkiler alanınızda yer alacağı için bu hafta eşinizle, partnerinizle, iş ortağınızla daha ciddi konularda konuşmak durumundasınız. Daha gerçekçi ve rasyonel konuşmalar yapacaksınız. Bir işi ele alırken daha düzenli, planlı ve geleceğe daha somut adımlarla ilerleyecek fırsatınız var. Ama bunu yaparken karşınızdakileri çok fazla eleştirel, esnek olmayan ve sürekli hataları gören bir tavırla yansırsanız ilişkiler biraz soğuyabilir. Bu hafta eğer dozunda eleştiri yaparsanız ilişkileriniz bozulmayacaktır. Diğer taraftan yolculuklara çıkmak isteyen veya uzaklarla, sosyal medyayla, basın, yayın ve kitaplarla iş yapan ikizler varsa bu anlamda ticari olarak hem sözleşme yapmak, hem iş görüşmeleri yapmak, hem de projeleri hayata geçirmek mümkün. İyi haftalar dilerim.